Bu neden böyle güneşin içinden kaçış videosu şey oldu diye bakmayın ha. Burada açtık. Bugün survival dünyası yapacağız arkadaşlar. Yani o ilk çektiğim videoyu izlemeyin sakın. Sakın ama sakın dislike atarsınız. Bunda daha güzelini çekeceğiz. Videomuza başlamadan önce abone ve like atmayı unutmayın. Ben bunu zaten her videoda söylerim. Hadi o zaman yeniye basalım. Evet. Bunu yaratıcı yap. Yani normalde hayatta kalma yaparım ama belki suyun içine doğruz abi. Biliyorsunuz ki belki de Minecraft dünyasında suyun içine doğabilirsiniz. Hadi bakalım. Tamam. Hadi be. Size tükürmüyorum tabii ki de. Söyleyecek bir şey yok arkadaşlar, yani susuyorum. Kaynaklar yükleniyor. Ne alaka bir şey? Bu biyom bayağı güzelmiş ha. Ben bu biyomu sevdim. Sevmedim değil ha. Uy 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 uy, bunu bulduk abi, bunu bulduk ha. Bunu bulduk, of. Parkur yapıyoruz sanki arkadaşlar yahu. Oh. Her neyse arkadaş. Bizim bir yere ev yapmamız lazım. Nereye ev yapsak abi? En uygun yer neresi abi? Burası olur mu arkadaş? Bir bakmam lazım. Belki olur belki olmaz, nereden bileyim. Bu arada güneş her an batabilir. Bakayım açık mı ya? Dur. Ya. Bilin ben bunu ters yapmışım arkadaş be. Dur bakayım maden. Maden olursa sıkıntı. O kadar çok kolay yaptık ama o kadar da şey değil. Yani o yani zor zor yaparsak yapamam abi. Biliyorsunuz ki parkurlarda zor oynuyorum. Ben bunda da zor yaparım. Burası nereye gidiyor? Madene mi gidiyor burası? Biz nereden? Biz buraya kesin kesin ev yapamayız. Bu ne ya? Ağaçlar dolu. Ne kır abi. Biz bir odun kıramadık daha.
Şimdi biz şuradan kırmaya başlayalım işte arkadaşlar. Evet, biraz daha kıralım şuradan. Şuradan şu üstten de kır. Bizim gece olmadan yatak yapmamız lazım. Tam 12 ile bundan ve bundan. Tam crafting table'ı şuraya bir koy. Yatak yapılır mı ya? Dur abi. Dur bir. Huş ağaçtan yapılıyor. Uy uy uy. Bize bir koyun lazım. Bize kılıç yapalım. Kılıç yapalım biraz koyun. Kılıç yapalım biraz koyun öldürelim abi. Koyun sesi gelmişti. Ana seni buldum. Bana bakma, sana saldırmayacağım. Saldırmıyorum sana. Bakma, sana saldırmazdım. Şimdi bakacağım mı? Hop hop hop, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bakacağım mı? Bakmıyor, bakmıyor. Bakmadı ama bakmadı, bakmadı. En son baktı, en son baktı. Bana ne, bana ne, en son baktı. En son bakmasaydı keşke ölmezdi. Neresi burası? Bir çıkamadık ya. Neyse kır şunu. Şimdiden biraz eşya almaya başladık ha. Evet. Daha hala yatak aşamasında değiliz. Bize daha çok koyun lazım. Daha çok, daha çok koyun. Aa, seni de buldum, seni de buldum. Seni. İnşallah, inşallah iki gün çıkar sende. Aa, bir tane çıktı. Bir kahverengi olmaz. Bize bir tane daha sarı lazım. Sarı olması. Çünkü bizim o crafting table nerede arkadaşlar? Neredeymiş? Bunu kaybetmeyelim. Ya da direkt şunu kır ya. Bu şimdi kayboluruz. Gene yapmak istemiyorum. Burası ne karmaşık bir biyommuş ya. Bir de koyun yok şurada. İki tane koyun var. Ya beyaz koyun olsa ya onu da keseriz. Yani kesemiyoruz. Aa, bu çiçeği alalım bence arkadaşlar. Biliyorsunuz ki siz parkur 7 parkur bölümünün 7'sini istiyorsunuz değil mi? Onu arkadaşlar şey yapacağım. Katılma kod günü ya. Katılma kodun gününden sonra yapacağım onu. Teknik bir aksaklık oldu arkadaşlar. Temmuz 8'de biraz işim vardı da o yüzden. Temmuz 7'ye yapacağız arkadaşlar. Üzgünüm. Bunu da çevir. Hiç bekleme bekle.
Evet. Ha, seni de buldum, seni de buldum, seni de buldum. Seni de buldum, seni de buldum. Vallahi seni de buldum. Tamamdır. Şimdi yatak yapalım ilk önce. Şimdi yatak yap. Uyuyamayız yoksa. Dur ya, biz direkt balta yapalım zaten. Şunu da biraz böyle de odun kıralım işte. 6 dakika video çekmek nasıl iş bu ya? Tamamdır. Bunu da çevir. Ya niye hemen çevir? Şunu şöyle. Şunu gene koy. Onunla ne yapacaktık? Hadi doğru. Biraz daha çabuk yapalım da. Kazma. Niye bunu yaptım derseniz birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Evet, şunun altını kazın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakayım. Ne var? Sen 8 tane. Zaten benim 8 tane ihtiyacım vardı. Bu arada arkadaşlar size bir teklifim daha var. İsterseniz de bu dünyaya da katılabilirsiniz. Bu dünyaya katılmak için biraz daha gün bekleyin tabii ki de. Neyse biz devam edelim oyunumuza be. Ne ara akşam oluyor abi? İyi akşam oluyor artık. Yarısı varsa çıkacak zaten, seni de öldüreyim. Bir crafting table'dan çabucak bir ocak yapalım. Zaten acelemiz yok. Daha evimizi yapmadık. Biz de şöyle yatağımızı koyalım. Ya neresi yatağımız? Ya gece olmuyor bu. Nasıl gece olmaz? Uyuyoruz şu anda. Evet. Günaydın arkadaşlar. Su yatağı kır be. Geceyi. Pişir mi? Abi şu kaydı bir çaydır şuraya. Sonucunu pişirip bir kömür bulalım arkadaşlar be. Koyun. Seni evcilleştirebilir miyim lütfen?
Git zaten. Bir tane de evcilleşmedi. Zaten evcilleşmez ki. Bizim biraz da odun kıralım arkadaşlar be. 9 dakika konuşacak mıyız biz şurada? Bakalım. Bu eşyalar çabucak bitmez partide. Bunda parti var tabii ki de. Ne sandınız? Oy 7 7 7 7 7 7. Şimdi huş ağacı. Huş ağacına. Huş ağacı nereye koydum? Hep şunun eşyalarını da topla. Bu seriyi biraz beğenmeyiz. İnşallah beğenirsiniz bunu. Sizin için o kadar şey çekiyorum. Oo, bunu da bile aldık abi. Bunu da bile aldık. Bizim ne bileyim kömür bulmamız lazım. Ama bizim ev yapmamız lazım ya. Buradan bir ev yapacağız. Bu kadar odunla yapacağımı mı sanıyorsunuz arkadaşlar? Biz daha çok yapalım arkadaşlar be. Evet. Çok fazla survival dünyaları çektiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Doğru mu, yorumlara yazın. Çünkü de pek hatırlamıyorum. Şöyle küçücük bir ev yapalım işte arkadaşlar. Ben tekim yani, siz yoksunuz. Böyle buradan uzatalım tabii. Böyle uzatalım işte. Belki maden yapmaya da gidebiliriz arkadaşlar. Şu an var ya her şeyi, şu an var ya her şeyi yapabiliriz. Ha. Bunlar be. Abi ne güzel oluyor. Ne güzel oluyor survival dünyamız. Sen de bir git. Ya koyma. Ya ben bunları beklemesini. O sopa çıktı. Ağaçtan nasıl sopa çıkar anlaşılmıyor ki bu. Aldık mı biz? Oo çok uzak yukarıda o. Geldi. Elma çıkmıyor abi. Bununla bir kır abi ya. Evimizi engelliyor şu anda bu evimizi. Ev yapamıyoruz şu anda. Bence şunları da kır abi, şunları da, şunları da. Evet, şunları kırdık. Biraz şunu, dur bir koyma ama buraya. Zaman kaybettirme. Telefon. Hayır. O huş ağacı fidanı. Skyblock bölümü niye gelmiyorsa artık. Bu video sayesinde onu hatırladınız değil mi? 3. Abi yetmedi.
Şuradan kapı lazım abi bize, kapı kapı. Buradan bir kapı yapalım abi. Daha bölüm 1'deyiz. Biz daha kapı yapamıyoruz, şey yapamıyoruz. Ne yapacağız biz abi böyle? Bizim şuradan bir şeyler yapmamız lazım. Abi biz biraz daha odun kıralım ha. Ya bölüm 1'de bir ev yapamadık ya. Ne saçma bu. Neyse kıralım abi, devam ha. Gidelim şunu da kır. Niye? Abi. Neyse devam kırmaya devam arkadaşlar. Devam devam. Bize bu kadar lazım değil ki bu. Bu kadarla bu kadar da ev yapılmaz. Evet, şu an şu bölümde, bu bölümde var ya, envanterim şu anda bomboş abi, bomboş bomboş. Ne kömürümüz var ne şeyimiz var. Tamam şunu da kırıp gideyim. Uf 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 abi üf üf. Üf abi üf be. Çok odun yaptık şu an var ya. Şunları ekle. Şunları da tamam. Tamam biraz daha şöyle koyalım arkadaş. Evet. Acaba oyun modunu biraz kolaylaştırsam mı ki? Kolaylaştırmıyor mu? Kolaylaştırmayacağım arkadaşlar. Biz böyle rahat rahat oynuyoruz işte arkadaşlar. Daha ne? Şununla bölümleri kıralım. Evet arkadaşlar video bitmek üzere. Ne diye sormayın abi, 14 dakika oldu. Hesap doğrulanıyor diyordu arkadaşlar. Ben doğrulayamıyorum da pek. Doğrulamayıp da yapıyorum da o yüzden yani öyle şey. Şunları abi hızlı kır abi, hızlı kır abi. Zaman daralıyor abi. Zaman zaman. Da evi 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 yap, evi abi evi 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 ev. Evet arkadaşlar yapıyoruz. Devam devam arkadaşlar. Devam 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 devam. Devam. Abi koyma şuraya be. Zaman. Zaman yetmeyecek arkadaşlar herhalde. Ben burada videoyu durduruyorum hemen yap. Ev bitirdim arkadaşlar. Kapıya ekledim. Böyle ev içerisine. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.